Evet can hoşkilerim, Helen'a geldik. Helen Shop'a geldik can hoşkilerim. Evet şöyle valizler. Can hoşkilerim. Hah, kamera yakında kalmış. Şöyle. Evet, bir giriş yapalım. Merhaba canım. Oy. Oy. Hoş bulduk canım benim. Hele bakayım. Nereye geçeceğim can hoşkiler biliyor musunuz? Toka bölümüne geçeceğim. Şöyle. İşte güzel ağır çekim yapayım. Evet, takma kiprikler. Evet can aşklarım. Toka. Heh. Evet şöyle. Şu tokalar güzel değil mi can aşklarım? Uykular. Güzel kız, hele buraya gel. 40 lira. Şu sarı.
Bir dakika. Bunlar 50.
Hadi şu siyah ver. Siyah sade var ya. Ha, evet ver onu. O ne kadar?
40 lira. Efendim?
İyi. 40 lira mı? Ay inanamıyorum can aşkına. Bunlar 75 lira. Ha, bu nasıl tokaymış? Başka toka almayacağım. Durun. Sakin olun. Şöyle kafama bağlamak için. Şunlar ne kadar? 30 lira. Şunlardan alayım işte renkli. Can hoş gidelim. Ay, şunlar güzel değil mi? Tamam. Bu güzel. Şöyle. Şu ikisini aldım. Can hoş gidelim. Burası taç maç. Aman geç. Evet şöyle. Ah. Aha, ne için geldim can hoş gider buraya? Bunlar için geldim. Prenses iki tane alsın. Tabii ki şu renk güzel. Evet. Mavi mavi masmavi. Güzel boncuk mavi. Evet şöyle. Şunları aldım canım. Toka ve yelpaze. Yelpazeler ne? Şöyle. Aa, dolmuş mu? Kullanma aç. Bunun şeyi dolmuş. Kapsama alanı. Aa, ne çektim ki kapsama alanı doldu hemen. Al can aşkım. Temassız yapabilirsin.
30'du dedin değil mi tokalar? 60, 180 de bu.
60 60 120.
80 80 160. 60 da bu.
Heh.
220 değil mi? 160 artı sadece 60, 220 aynı.
220?
Hı hı.
Tamam.
Buyurun, temassız edin.
He, temassız yap canım.
Hayır, almıyorsun hiçbir şey.
Aşkım şunu bir katar mısın bana? Şu suyu da kat bir zahmet. Ah, teşekkür ettim. Evet.
Tamam.
Tamam.
Aha, o size.
Tamam canım. İyi günler.
Teşekkürler. İyi günler. Sağ olun.
Sen de sağ ol. Evet can aşklarım, gidiyoruz.
172.400 liraya geliyor.
Bu.
Evet.
172 bin. Evet. Evet can aşklarım, altın almaya geldim. Bakın küpelere. Evet, bizim Aydın Gold'un kardeşleri can aşklarım. Evet, hangisini alayım can aşklarım? Evet, 22 ayar. Şunu beğendim. Biliyorsunuz setim var benim can aşklarım. Evet, bunları alıyorum. 25 bin lira dedi ama. Açık indiremez misin?
Abla, yapabileceğim fiyatı söyledim sana.
Öyle mi diyorsun? E hadi bakalım. Alayım mı canoşkiler? Alayım. Şunlar da çok güzel değil mi? Evet ama ben şunu alacağım canoşkilerim. Akşam canlı yayında takacağım canoşkilerim. Evet. Tamam. Güzel bir paket yap bakayım onu alıyorum. Evet. Hesabını kitabını yap. Canoşkilerim. Şimdi Aydın Gold'un haberi olursa beni kurşunlar değil mi canoşkiler? Diamond'cığım. Evet, bunlar da kardeşler oluyor. O akrabalık ne onlarla? Aydın Gold'la? Var yani bir şeyden. Akraba akrepsi olsun, anlatmıyor. <laughs> Evet, onu güzel bir dur. Dur elini çekeyim. Ayarladın hepsini. Evet. Dur yönünü çevireyim. Canoşkileri. Şunun sapı dibe gitti herhalde. Evet olsun. Sapı yok mu bunun? Dibe gitti. Evet. Evet canoşkilerim, 25.000 TL 22 ayar. Bunları aldım. Sırf şuradaki kelebeğine canoşkilerim. Ah, vuruldum yani. Aşık oldum, aşık. Evet, süper, harika. Teşekkür ederim. Hemen kart geçelim. Evet canoşkilerim. Bizim altıncı değil bu canoşkilerim. Akrabalar kırılmışlar. Abla bizden niye almıyorsun diye ben de geldim. Bunlardan da aldım. Ay kartım nerede? Canoşkilerim. Ay. Vodafone'dan geldim. Temassız çekiyorsan temassız çek canım benim.
Tabii abla.
Evet.
Evet. Böyle fazla kutunuz var mı?
Var, veririz.
He vallahi ver bana. Şöyle evde yüzüklerimi katayım. Evet, şunlar da çok güzel canoşkiler. Bir daha geldiğimde de şunlardan alırım.
Şifreyi alabiliriz.
Ay şifreyi göstermiyorum tabii. 98. Heh. Kabul etti şifreyi. Evet canoşkilerim, şunu aldım. Güzel, ağır. Künyemin şeyi canoşkilerim. Şöyle öz aydınlar. Uy bunlar beni, Elvan beni izlerse ne yapar? Evet şeyle. Evet. Bakalım. Evet, kontrol edelim. Evet. Evet.
Sağ ol, hoş geldin.
Teşekkür ettim canım benim.
Rica ederim abla, hayırlı olsun.
Sağ ol canım benim. Sizden de almış olduk, gönlünüz oldu.
Ne güzel, güle güle kullan. 28.650.
Sağ ol canım benim.
28.650.
Ay kartım.
Sağ ol.
Şu künyeye de şunu bir çıkarır mısın şunu? Canışkılar bir tane daha beğendim. Ay bu çok güzel. Ay bu harika. Canoşkiler ağır. Ay bu çok pahalıdır. Evet. Şöyle bakayım. İşçiliği de var.
Efendim. Döviz alışverişi yapmıyoruz.
Şunu alayım.
Muzaffer Bey, 2370 lira alabilir miyim?
Bunların oturacak yeri yok canoşkiler. Öbür yer daha güzel. Bardağı alayım. Su.
120 bine geliyor abla.
120 bin.
Bozma şimdi tamam.
Ay güzel. Bunda çok 22 ayar mı bu?
Evet.
Bayağı ağır. İşçiliği çok vardır bunun canım benim ya.
Vallahi çok yardımcı yapmış oldunuz bana. O zaman üç kez bir bundan.
Şunu alayım.
Aynen. Ben de direkt şey, ama size sıkıntı olmasın ama.
6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23, 23, 50, 23, 70, 2370.
Dur kızım bir 5 dakika bir dur.
Öyle yorgunum ki.
Ne geliyorsa kadın milletinden geliyor.
Öyle mi? Bak ne diyor. Başımıza ne gelirse kadın milletinden geliyor. Kadın milleti olmasa ne olur? Kötü şeyler olur. <laughs> Kadınlar olmasa değil mi can hoşkilerim? Evet. Neyse bugünlük bu kadar yeter. Sağ ol canım benim. Kendini göstermiyor buradakiler. Canoşkiler yani. Oğlumuz göstermiyor kendini. Evet. Şimdi bunu ben kaybederim canoşkiler. Şöyle dağıttım şeyi. Hı. Ne kadar çok KDV kesti değil mi? Çok KDV kesiyor. Ama sana kesti onu, bana değil değil mi? Ay bu ne ya? Bunun suyu akıyor. Ay çıkayım dışarıya. Neyse içerisi serinledi. Hadi hayırlı işler. Evet. Güzel küpe aldım can hoşkilerim. Üf. Su. Güya içmek için aldım. O da hep döküldü can hoşkilerim. Şarj da çok az. Hemen kapatayım, birazcık da şeyde çekeyim. Manavda çekeyim can hoşkilerim. Şunu da kaybetmeyeyim aşkolarım. Aydın Gold'unkini. Evet, öz aydınlar. Onlar onların amca olanları ama şey yapmıyorlar. Beni görmüşler canoşkiler. Devamlı oradan alışveriş yapıyor. Aşk olsun abla, bizden niye almıyorsun? E dedim tamam. Onlardan da küpe alayım dedim. Benim küpelerim vardı. İkiliydi. Ben de sevmiyordum. Hala de duruyor. Arven kullansın ileride. Çok kibar duruyor. Ben de bunu aldım. Bu üçlüsü ya. Canoşkilerim. Ay. Ay güzel değil mi? Takarım akşam canlıda. Öf. Ay. Aa. Niye yazmadı, kartı vermedi bana? Neyse fişi aldım ya, ona bakın canoşkiler. Hazar altındır değil mi? Hani kart yazıyorlar ya. Aa, kartı niye yazdırmadım ben? Unuttum. Bir dahaki sefere. Evet canoşkilerim, şunu kapatayım ben. Karşıya geçeyim. Kasaba geldim. Ay canoşkiler. Gene para çekmeye geldim. Aşk olarak. Oy bismillah. Garanti Bankası değil mi? Bu sefer bekçi gibi bekleyeceğim başında paramı. Oy. Ay nasıl yoruldum canoşkiler. Evet, lütfen bekleyin. Don't show your pin to anyone and don't leave the ATM until the declaration is compliant. Ay yanlış. Sil.
Hadi bakalım. Ay. Cash advance at the different amount. Evet, tekrar bir 8000 alalım. Hı. Confirm. Your money will be paid you. Take your card back. Take your card back. Efendim amca. Hele bekle amca. Your recipe is begin please wait. Evet, hadi bakalım. Ay. Para mara kalmasın içinde can hoş günlerim. Evet. Hadi aşkolar. Gel amca. Bir şey unutmadım değil mi?
Kontrol et.
Kontrol ettim.
Peki.
Zaten geçen sefer eğer bu amca olsaydı gider. Ay burnuma mısır koktu. Biri mısır yapıyor can hoşkilerim. Valla közlenmiş mısır nerede kokuyor? Şurada mı kokuyor? Hele gidelim can hoşkiler. Canım mısır çekti. Közlenmiş mısır. Valla kokuyor. Ay şeyi kaybetmeyeyim misligimi. Ay biraz. Ay küpemi. Geçeyim. Hop. Evet. Geçtim. Ay. Ay çok tatlı ya. Mısır nerede kokuyor Allah aşkına? <laughs> Vallahi yemesem şişerim. Bir yerde mısır kokuyor ama. Evde yaparım şey var demirim. Yine mısır alayım ben buradan. Canoşkiler öyle durdurayım. Çok az şarj kaldı. İyi canoşkiler. Müzik yok. Müzik çalmıyor aşkolar. Evet, kasabımıza geldik. Ne kadar kaliteli değil mi canoşkilerim? Şimdi anladınız mı? Prenses niye pazara gitmiyor? Bakın. Nasıl güzel her şey. Evet. Düş modu düşük diyor. Açık çek bakayım. Evet. Şeyine. Evet. Meyveler. Evet. Şeyle. Heh, mısır. Yani alayım mı almayayım mı yine? Aman. Vazgeçtim. Onu temizlemesi, pişirmesi. Değil mi canışlar? Canım istese bizim orada var, alırım. Evet, şöyle güzel. Allah'ımın nimetlerini göstereyim canışkilerim, ne güzel. O Konya elması. Evet canışkiler. Böyle soğanlar, yeşillikler hepsi var. Aldım biliyorsunuz. Pazardan yeşil soğan. Evet.
Oy aşk o karnabahar istiyordu. Şu karnabahara bir uzanır mısın ablam? Aa, sen yine bana yardım et. Geçen yardım etmiştin ya. Hatırladın abu karnabahar. En baştakini ver, en başta. Ha.
Burada çalışmıyorum.
Aa, değil mi? Ana sana benzettim ya ben geçen bana yardım edeni. Aa, sen de müşterisin. Pardon pardon. Aynı o bana yardım etti ya geçen bir oğlan can hoşgilerim. Aynen o. Şuradan bir poşet hem şu. Şuradan bir poşet koparsan. Çekim yapıyorum da.
Ne çek?
Ay bu da müzik açtı ya Rabbi ya. Hele hele şunu kopar.
Bir dakika sonra açalım.
Yok açma açma. Ben şey yaparım. Ah tamam, teşekkürler. Seni poşete aldım. Hey durduruyorum. Bu ne ya? Müzik açtılar.
Ver, telefonu götür.
Ben geldim. Evet.
QR koddan
Bakalım neler var.
Ama benim interneti kapatman iyi olur. Hayır yok, kapatma, kapatırsan bağlantı gider.
Canım sen şuradan yine bir bacak ayarla bakayım.
Usta geliyor, ayarlayacak abla.
Ay bunlar da yoğun. Hele şuradan güzel filitolardan 3 4 tane filito ver ablam. Ha, sen çalış, işin mi var?
Geldi gel, usta geldi ayarlayacak.
O ustam merhaba.
Buyurun.
Evet ustam bak 1, 2, 3 tane önde büyük var ya, bir de arkada şu 4. Büyük olanları please. Bir tane de bacak. But yani. Evet şu olsun. Şu güzel büyük. Değil mi can aşklarım, bu büyük. Evet. Uf, şuradan da nasıl temizler değil mi can aşklarım? Horozuma bir merhaba diyeyim. Ustam oradaki but var ya, onu da ayarlar mısın? Büyük olanı. Bu taraftaki. Ha evet. Aha. Evet. Sen biliyorsun ne yapacağını. Geçen yoktun, aman nasıl zorlandık. Yani yine güzel yaptı da. Sağ olsun. Evet bakın hep taze taze can aşkına. Evet Şeyla. Nasılsın? İyisin? Ha? Hı? Sen bugün beni nereye şikayet ettin bakayım? Hele söyle. Hı? Senin yüzünden uyuyamadım. Ha? Nereye gittin şikayete beni? <laughs> Ay nefesim. <laughs> Kuyrukları. Oy. Evet.
Sen birine benziyorsun ama kime? <laughs> Ay nefesim. Hadi. Sen günden güne kuruyor mu? <laughs> Ay burnunu yerim senin. Ay canoşkiler. <laughs> Ay. Evet, patilerine bakın canoşkilerim. Uy. Nasıl zayıf, ince, manken gibi. <laughs> Oy seni yerim. He, alttan alttan lafı sokuyor bana bu. He, öyle gözler. <laughs> Ay, ay nefesim. Sen birine benziyorsun ama <laughs> çıkartamadım seni. Ay nefesim. <laughs> Hadi. Hadi tekrar bay bay. Horoz zayıflamış mı? Bana mı öyle geldi?
Tüyler döküldü abla, eskidi artık ya.
<laughs>
Yaşlandı.
Yaşlandı. Ay sen yeni hoş mu oldun? Ay. <laughs> Yerim seni.
Sağ ol kardeşim.
Sen camı silmeden şuradan bana benim eksikleri verirsen ayakta duracak halim yok.
Tamam. Abla.
Ay ay. Evet, kuzu şeyini halletti canoşkilerim. Doğradı. 4 paket yaptı. Filito aldım. Aa, et yağı aldım canoşkilerim böyle pilava katmak için. Evet, filito aldım. Bu da karnabaharım. Evet. Kıymam da geliyor. Abisi 1 kilo kıyma, 4 tane de şey tavuk but, şu büyük mangal yapacağım canoşkiler. 4 tane büyük but. Burada şöyle var. Evet. Hı. Abisi 4 tane de but. Evet, tamam. Tamam. Kıymamı aldım. Ellerine sağlık ustam. Teşekkürler. Yoğunlar yoğun. Her şeyle. Sadece et aldım. Başka da hiçbir şey almadım. Canışkiler taşıyamam çünkü. Evet.
Yok. Abla ben işlemliyim de şuradan alabilir miyim?
Olur. İyi ki söylendim. Yoksa boş boşuna. Evet canım. Hoş bulduk. Al aşkım.
Şunlar da hepsi 4 tane bir kutu yani. Bu da karnabahar. Bana şunu şuraya koyalım. Evet.
Geliyorum abla ben.
Tamam aşkım. Ana ben onu darttırmamış mıyım? Girdiniz mi can aşkına? Darttırmamışım. Şunu da buraya taktım aşkolar kaybetmeyeyim diye. Peşin mi vereyim kart mı geçeyim? Kart geçeyim. Peşin vermeyeyim can aşkına. İyi ben kart. Şimdi.
Bekleyeni alabilirim.
Al aşkım. Bana 2 poşet verseydin. Ha 2 tane tamam.
İki tane verdim. 3689 lira.
Ne kadar?
Temassızım var mı?
Var.
3689 lira.
3689. İyi ben 5 falan gider dedim de o yüzden.
Şifre girelim. 33 lira 85. Şifre gerek var mı? 5 lira çıkarmıyorum.
Evet. Ay teşekkür ettim.
Rica ederim.
Şu poşet de bende mi?
Alabilirsin abla.
Tamam. Kopar mopar da yolda. Fişimi de alayım.
İyi bıraktım abla. İyi günler.
İyi günler aşkım. Valla bana bir oradan sigara da ver ya. Tekel 2000 ver bir tane.
Kırmızı mı?
Evet aşkım, uzun kırmızı tekel 2000.
Şöyle.
Teşekkür ettim. Fişimi de alayım. İşime yaramaz ama yine de alayım. Evet.
Poşet vereyim mi?
Ay şimdi benim hatlı telefonum yok. Yani şarjı bitik. Nasıl yapacağız? Bana biri taksi çağırabilir mi? Taksi. Olur mu? Numara aklımda yok. Bizimkilerin numarası kayıtta var. Ay buraya oturacağım can hoşlar. Evet, biri bana taksi çağırsın aşk olar. Vallahi yoruldum. Ay kapkara olmuşum.
Hele durdurayım can hoşkilerim.
Evet Canoşkiler.
Taksi çağırdık. Sağ olsunlar, yardımcı oldu buranın sahibi. Allah razı olsun. Benim hatlı telefonumun şarjı bitik. O yüzden arayamadım. Teşekkür ettim. Sağ olun. Gelecek mi abi? Tamam, bekliyorum. Evet, taksi geliyor canoşkilerim. Direkt eve dolmuşla yaptım. İçerik olsun diye dolmuşla geldim. Şimdi taksiyle evime gideceğim canoşkilerim. Takside görüşmek üzere aşkolar. Bekliyorum canoşkiler. Taksi yok. Burada piştim. Bu da burada şey yapıyor. Ne onun adı? Tavuk yapıyor bu kardeşimiz. Evet. Hala bekliyorum taksi. Şimdi dolmuş gidiyor. Ama ben nasıl bunları taşıyayım dolmuştan inip, bayağı aldım ağır. Ay ben nerelere gideyim canoşkilerim. Eve gidince acil bir duş yat aşağı yapacağım. Videoyu göndereceğim canoşkilerim. Oy canoşkilerim. Canoşkilerim ne kadar karabalık bakın. Evet, camimiz az görünüyor. Akşamüstü bir dedim canoşkilerim. Çok karabalık, çok. Evet canoşkilerim, Nilgün'üm geldi.
Canım benim.
Gaziantep Aktar diye geliyormuş. Bu kim diyormuşum, atın gönderin diyormuşum canoşkilerim.
Beni gönderiyorum. Ben seni izliyorum, seni seviyorum.
Ay aşkımsın, canımsın canım.
Ama fırsat buldukça.
Ay canım benim.
Geçen gün dükkanda da izledim.
Seni tanıyor ki takipçilerim.
He.
Hepsi tanıyoruz. Bir merhaba yap, merhaba.
Merhabalar.
Evet.
Merhabalar.
Vallahi ben hiç bilmiyorum canoşkilerim.
Seviyorum seni.
O müzikli yayınlarda ortalık karışıyor biliyorsunuz canoşkilerim. Ay şu taksi gelmedi beklerken Nilgün geldi. Canımsın.
Seviyorum seni ya.
Ay.
Karşıdan gördüm. İlerleyecek.
Canım benim.
Seni gördüm, döndüm hemen.
Evet, Gaziantep'li canoşkilerim.
Aşkım o benim, çok seviyorum ben onu. Çok tatlı bir kadın.
Ay canım. Ay sağ ol.
Gerçekten prenses.
Ay.
Gönlü güzel.
<laughs> Ay nemli nemli.
Çok seviyorum ben seni.
Ay canım benim.
İnan ki.
Nilgün şey var mı? Dimirendi var mı senden alayım?
O ne kız, dimlendi ne?
Dimirendi hani Hindistanlar şey oluyor ya. Alayım senden aşkım.
Ne? Hindistan cevizi yağı mı?
Yo yo şey o siyah oluyor ya soslu. Senden alayım.
Yok, bende yok.
Gelip senden alışveriş yapacağım aşkım.
Tamam, canın sağ olsun.
Tamam.
Seni seviyorum.
Bu tarafta mı?
He.
Ben de seni aşkım benim.
Bu tarafta gidiyorum.
Hele dur durdurayım. Nilgün'ümle açık bir özel konuşalım. Canoşkilerim. Burnun nerede? Burnun? Burada mı? Şurada mı? Burnun şurada mı? Burnun nerede Deniz? Burnun nerede aşkım? Burnun nerede? Burnun hele söyle. Deniz burnu. Burnun nerede aşkım senin? Hele burnunu göster. Burnun nerede burnun? Aşkım burnun nerede? Burnun nerede Deniz? Mirkelam bunun adı. Hadi bay bay yap, bay bay.